Bazı olaylar sadece iz bırakmakla kalmaz. Zihinleri siler. Bu videoda hafızaları sıfırlayan üç gerçek vakayı göreceksin. Gerçek mi yoksa bilinçli olarak mı unutturuldular? Olay bir. Tanımlanamayan adam. Tamamıyla unutulmuş. bin dokuz yüz kırk sekizde Avustralya'nın Somerton sahilinde bir adamın cesedi bulundu. Kimliği yoktu, parmak izleri eşleşmiyordu. Üzerinde hiçbir kişisel eşya bulunamadı. Sadece cebinde "Tamamam şud" yazan bir kağıt vardı. Bu Farsça bir şiirin son dizisiydi. Bitti. Adamın kimliği hala bilinmiyor. Bazıları onun bir ajan olduğunu ve hafızasının silindiğini düşünüyor. Olay iki. Zamanın sırları, toplu hafıza kaybı. Japonya'nın Zama kentinde bin dokuz yüz seksen yedi yılında on iki kişilik bir köy topluluğu bir sabah hafızasını kaybetti. Hepsi kim olduklarını, akrabalarını, hatta nerede yaşadıklarını bile unutmuştu. Ne hastalık, ne zehirlenme, bilimsel hiçbir açıklama yapılamadı. Olay, devlet tarafından toplu travma diyerek kapatıldı. Ama o köy haritadan da silindi. Bugün Google Earth'te Zama bölgesine zoom yapınca görüntü bulanık. Olay üç. Kayıp zaman deneyimi. Philadelphia deneyi. bin dokuz yüz kırk üçte A B D donanmasının U S S Eldridge adlı savaş gemisi üzerinde yapılan deneyde, gemi saniyeler içinde ortadan kayboldu ve birkaç dakika sonra geri döndü. Ancak gemideki mürettebatın bazıları kaybolmuştu. Bulunanların büyük kısmı konuşamıyor, bazılarının bedenleri gemiye yapışmış haldeydi. Olaydan kurtulanların çoğu her şeyi unuttuklarını söyledi. Deneyin amacı, görünmezlik ve zaman yolculuğu. Hükümet bu deneyi reddediyor ama tanıklar hala konuşuyor. Zihinler silinmiş olabilir ama gerçeğin izi hala burada. Bu olaylardan hangisi seni en çok etkiledi? Yorumlara yaz ve unutma. Unutulanlar en korkunç olanlardır.